Burası Antalya Kemer'de Göynük Kanyonu. Yürüyüş parkurları ve su sporları yapabileceğiniz bir yer. Doğa içinde tertemiz, buz gibi bir suyu var.
Balıkları görüyor musun? Ben şimdi şuraya taş atacağım, balıkları iyi izle. Geldiler. Burada derin ha.
Bir bakayım buralara. Bekle 2 dakika aşkım.
Orada bak, giderken buradan yürüyebiliriz. Balıklar da var.
Çok mu soğuk su?
Evet. Hadi gel gidelim. Balıklar da var. Ama biz karşıdan gidecektik herhalde arkadaşlar var ya.
Şöyle dolanın.
Beraber beraber.
Yani hiç tehlikeli değil.
Şöyle bir taş atayım. Oo.
Oo, çok güzel çıktı.
Oha. Ne kadar çok var. Dokunuyorlar şu an, biliyor musun elime?
O kadar güzel bir parkur var ki insan yürüdükçe bu sıcakta pişiyor ve ister istemeden bu gölde elini yüzünü yıkıyorsun. Normalde yüzmek de yasak zaten.
Bazı yerlerinde. Gel.
Ama sanırım o bot kısmına, yani o spor turlarının olduğu yere kadar yürüyemeyeceğiz. Çünkü o kadar uzak ki ve bugün aşırı derecede bir sıcak var.
Buradan da Göynük Yaylası'na gidiyormuş. 19 kilometre.
Evet.
Gel.
Çok sıcak var havada.
Aynen. Yürüyemedik, vazgeçtik. Baksana nereye kadar geldik. Ben içimde kaldım. Ama güzel yani, gelip görmeye değer.
Gelip görmeye değer, evet.
Gerçekten.
Rengi olsun, serinliği olsun çok güzel. Balıkları var zaten.
Antalya'nın her bir köşesi bir cennet ya. Onu fark ettim gerçekten. Buraya bir de Eylül-Ekim aylarında geleceksin. Yani şu yürüdükleri yolun üstünden falan su akıyormuş böyle. Bildiğin dolu dolu.
He, bu arada zipline da vardı o geçtiğimiz yolda. Bu kadar mesafe. Biz kaç kilometre yürümüş olabiliriz tam buraya kadar? Kilometre.
Ya bir kilometre aşağı yukarı ama biraz yorgunluk diye, yoksa sonuna kadar toplam 2 kilometre zaten, yarısına kadar geldik gibi bir şey.
Evet, o zipline da var zaten. Şuradan da gözüküyor.
Çocukla falan gelmek isteyenler kamyonetli araçlarla falan da içeride şey yapabiliyorlar zaten bu güzergahta.
Evet, tur var.
Aynen. İçeriden aynen.
Safari turu gibi araçlara binebiliyorsunuz.
Safari araçlarıyla.
Hı hı.
Geliyor bir tane göster. Gel şöyle kenarına şuraya çek. Bu şekilde gelmek isteyenler her türlü şey yapabilirler.
Gördüğünüz burası tam olarak giriş yeri. Buradan başlayarak 2 kilometre kadar uzaklıkta yürüyorsunuz. Safari turlarına da binerek istediğiniz su sporlarına yapmaya gidebiliyorsunuz aynı şekilde. Bizim çok fazla vaktimiz olmadığı için safari araçlarına binerek su sporlarına katılamadık bugün. Ama genel olarak etrafı göstermek adına çekebildiğim kadar video çektim. Biz 2025 Ağustos ayında buraya vardık. Girişlere 60 TL ücret ödeyerek içeriye girdik ve gezdik. Tabii ki su sporları, zipline'lara da ayrı ücret vererek o şekilde giriş yaparak eğlenebiliyorsunuz. Dediğim gibi 2 kilometrelik yürüme bir parkuru var. Ama hava çok sıcak olduğu için biz yürüyebildiğimiz kadar, size gezdirebildiğimiz kadar gezdirmek istedik. Burası böyle. Şehir merkezine çok yakın bir yer aslında. Buralarda serinlemek amacıyla Kemer bölgesine yakın olarak biz burayı bulduk ve burayı değerlendirmek istedik. Bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ederiz.